Yiyecekler şehrine hoş geldin. Her binada heyecan dolu oyunlar. Her oyundan sonra da harika hediyelerle dolu. Müthiş sürpriz.
Saymayı öğren. Dondurma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dondurma, dondurma, dondurma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yaşasın! İlk hediyemiz. Hadi içinde ne var bakalım. Vay canına! Tam da özel gizli yerimize göre. Hadi sana göstereyim. Miau! İşte pofuduklar için yeni müthiş kafemiz. Yaşasın! En leziz ikramları burada bulabilirsin. Bir de en harika oyuncakları. Fakat daha yeni açıldık. O yüzden çok eksiğimiz var. Aa! Lütfen kafemiz için daha fazla leziz ikram ve oyuncak bulmamıza yardım et. Hadi bir an önce bunları bulalım. Gidip hediye için oynayalım. Her binada heyecan dolu oyunlar. Her oyundan sonra da
Saymayı öğren. Erik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> ödül almaya sadece bir oyun kaldı.
Sayıları yaz.
1, 1. İyi iş.
Yaşasın! Başardık. İşte hediyemiz. Kafemiz için tek kelimeyle muhteşem. Hediyeler bekliyor. Hadi oynayalım.
Sayı sıraları. Birinci. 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 İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci.
Harika. Ne kadar